Türkçe'de fiil, tarz eklerinden mış ekini almışsa, hareket hazır zamanda devam etmeyen, tamam olmuş, oluşmuş, bitmiş, perfect bir harekettir. Türkiye bölgesi Türkçesinde bu tarz iki şekilde elde edilir. Birincisi, miş sıfat fiil ekiyle elde edilen bitmişliktir. Miş eki bu tarzda mış bulunuyor anlamındadır. İkincisi, d geçmiş zaman ekiyle elde edilen bitmişliktir. D ekiyle yapılan bitmişlikte geçmiş zaman bildiren sözcük kullanılmaz. İngilizce'de ise have verb ed unsurları kullanılır. Ed takısı, fiilin düzenli bir fiil olması durumunda fiile eklenir. Düzensiz fiillerin ise üçüncü halleri kullanılır. Anlam olarak bu tarz, muhatabın söze konu hareketi hali hazırda, şu anki veya o anki durumda yapıp yapmamışlığının, hareketin oluşmuş veya oluşmamış olduğunun sorulduğu tarzdır. Ödevini bitirdin mi? Have you finished your homework? Evet, bitirdim. Bitirmiş durumdayım. Bitirmişim. Yes, I have finished it. Hayır, bitirmedim. Bitirmiş değilim. Bitirmemişim. No, I have not finished it. Not. Bitmiş tarzda, tabiatta yer almış bir haberin hazır zamanda da korunduğu veya bir çıkarım yoluyla yer aldığının varsayıldığı durumları ifade etmede kullanılan dır ek birleşmesinden de istifade edilir. Örneğin, bir. Hiç İstanbul'a gitmiş mi? Evet, gitmiştir. Gitmiş bulunuyor. iki. Şimdiye kadar İstanbul'a varmıştır. Varmış olur. Not. Dır eki aynı işlevlerde isimlerle veya sıfatlarla da kullanılır. Örneğin, suçlu bulundu. Yani şimdi suçlu mudur? Suçlu mu bulundu oluyor? D eki. Have you finished your homework? Bitirdin mi? Ödevini bitirmiş misin? Yes, I have finished my homework. Bitirdim. Bitirmişimdir. When? When? Ne zaman?
I finished my homework last night. Gece bitirdim. Karşılaştırma. Bitmiş tarz eki Türkiye'de d, mış, Azerbaycan'da miş, ip, Türkmenistan'da ip, gan, Özbekistan'da gan şeklinde bulunur. Türkçe'de ve İngilizce'de tamam olmuş veya bitmiş tarz. Türkiye bölgesi Türkçesinde bu tarz iki şekilde elde edilir. Birincisi miş sıfat fiil ekiyle elde edilen bitmişliktir ki miş eki bu tarzda mış bulunuyor anlamındadır. İkincisi di geçmiş zaman ekiyle elde edilen bitmişliktir. Ve bu durumda cümlede geçmiş zaman bildiren bir sözcük kullanılmaz. Öncelikle şunu belirtelim. D ekinin bitmişlikle kullanılması sadece haber kipindedir. Örneğin, çalışmış ol, çalışmış olsan, çalışmış olmalı, çalışmış olabilir, çalışmış olmak denebildiği halde, çalıştı olmak, çalıştı olabilir tercihen denmez. Yine d ekinin bitmişlikle kullanılması bu çekimin geçmiş zamanının da oluşmasına neden olmuştur. Bu kısacık hatırlatmadan sonra dilde tarz olayı şunun gibidir. Tabiattaki hareketler cereyan ederken hareketleri gerçekleştiren bir şahıs vardır. Ve hareketler bu bir şahısla birlikte bir zamanda bulunur. Tarz olayındaysa bir şahsa bağlı hareketlerin bulunduğu zaman içinde ne şekilde yer aldığı sorulur. Şöyle, Türkçe'de bir fiil R eki ve dili geçmiş zaman ekini almışsa zaman geçmiş zaman, hareketse genellikle arada bir sık sık gerçekleşen harekettir. Her hafta sonu sinemaya giderdim. Yine fiil tarz eklerinden yor veya en, an eklerinden biri ve ayrıca yine d geçmiş zaman ekini almışsa zaman geçmiş zaman, hareketse hazır zamanda devam eden harekettir. Annem bulaşık yıkarken ben televizyon seyrediyordum. Veya seyreden idim. Veya seyreden yer aldım. Seyreden bulundum. Fiil mış ekini aldığındaysa hareket bulunduğu zamanda devam etmeyen, tamam olmuş veya bitmiştir. Müdür geldiğinde işimi çoktan bitirmiştim. Yani müdürün geldiği, geçmişteki o zamanda işimi bitirmiş biri olarak bulundum veya yer aldım gibi. Türkçe'de bitmiş tarz d ekiyle de elde edilebilir demiştik. Bu d eki almış her fiil geçmiş zaman bildirmez demek olur. Aynı zamanda işimi çoktan bitirdiydim örneğindeki birinci d eki hareketin tarzını, ikincisi zamanını gösterir. Aşağıda İngilizce için verdiğimiz örneklere bakıp yukarıda sıraladığımız d geçmiş zaman ekini almış çekimli fiillerden geçmiş zaman unsuru d'yi kaldıralım. Yani giderdim, gidiyordum, gitmiştim çekimlerini, giderim, gidiyorum, Gitmişim şeklinde ve hatta gittiydim çekimli fiiline de gittim olacak şekilde görelim. Örneklerden d'li geçmiş zaman eki kaldırıldığında artık d eksiz bu örnekler geçmiş zaman bildirmezler demektir. Yani her hafta sonu sinemaya giderim derken şu anki, mevcut, present, şimdiki durum kastedilir. Şimdi sinemaya gidiyorum derken de şimdiki mevcut durum kastedilir. Farklı olarak bu çekimde hareket devam ediyordur. Yine işimi bitirmişim, artık müdür gelse de fark etmez örneğinde de şimdiki mevcut yani present durum kastedilir. Burada da hareketin ne zaman gerçekleştiği, yani hareketin gerçekleştiği fiziksel zaman aranmaz. Sorulan şey mevcut, hazırdaki durumdur. Yani yanmış ev veya pişmiş yemek ya da yemek pişmiş örneklerinde evin ne zaman yandığı veya yemeğin ne zaman piştiği sorulmaz. Dıydı ekindeki ikinci di geçmiş zaman eki kaldırıldığında da durum böyledir. Eğer cümlede geçmiş zamana gönderme yapan bir zaman sözcüğü, yani dün, iki hafta önce gibi kelimeler kullanılmazsa, d ekli fiil yine şimdiki, hazırdaki, present durumu gösterir. Aşağıdaki örnek birdeki Türkçe kısım, d ekli fiilin şimdiki, hazırdaki, present durumunu gösterdiği cümlelerin İngilizce tarafına bakıldığında görülür. Örneğin, kedimi gördün mü? Kedimi hiç görmüş müsün? Yes, I have seen your cat. Gördüm. Görmüşüm. When? Ne zaman? I saw your cat last year. Örneklerden de görüldüğü üzere Türkçe'de her iki fiil d ekini almışsa da İngilizce'de birinci örnek present, şimdiki, ikinci örnek past, geçmiş halde verilmiştir. Anlam olarak bitmiş tarz, muhatabın söze konu olan hareketi hali hazırda, şu anki veya o anki durumunda yapıp yapmamışlığının, hareketin oluşmuş veya oluşmamışlığının sorulduğu tarzdır. Örneğin, ödevini bitirdin mi? Have you finished your homework? Evet, bitirdim. Bitirmiş durumdayım. Bitirmişim. Yes, I have finished it. Hayır, bitirmedim. Bitirmiş değilim. Bitirmemişim. No, I have not finished it. İngilizce'de ise have verb ed three unsurları kullanılır. Ed takısı fiilin düzenli bir fiil olması durumunda fiile eklenir. Düzensiz fiillerin ise üçüncü halleri kullanılır. Bitmiş tarz, tabiatta yer almış bir haberin hazır zamanda da korunduğu veya bir çıkarım yoluyla yer aldığının varsayıldığı durumları ifade etmede kullanılan dır ek birleşmesiyle de ifade edilebilir. Örneğin bir.
Hiç İstanbul'a gitmiş mi? Evet, gitmiştir. Gitmiş bulunuyor. iki. Şimdiye kadar İstanbul'a varmıştır. Varmış olur. Not: Dır eki aynı işlevlerde isimlerle veya sıfatlarla da kullanılır. Örneğin, suçlu bulundu. Yani şimdi suçlu mudur? Suçlu mu bulundu oluyor. Bitmişlikte esasen durum şudur. Özne hareketi öncesinde geçirmiş ya da hareket öncesinde özneye işlemiş olabilir. Bu zaman hareketin fiziksel zamanı yani tabiat zamanıdır. Mış, tır ekleşmesiyle kastedilen veya sorulan bu zaman, yani hareketin ne zaman gerçekleştiği değildir. Sorulan şey, hareketin hali hazırda, şu anda, şimdiki zamandaki durumudur. Hiç Ankara'ya gitmiş mi? Evet, gitmiş. Gitmiştir. Gitmişliği var. Örneğindeki zaman, şimdiki zamandır. Bu örneğin geçmiş zamanı, o sırada Ankara'ya varmıştım şeklindedir. Böylece Ali'nin babası ölmüştür. Adam ölmüştür. Güneş doğmuştur. Güneş doğmuş duruyor. İstanbul'a gitmişimdir. İstanbul'da olmuşum. İstanbul'u görmüşümdür. Görmüşlüğüm var örneklerinin her birinde mış ekiyle kastedilen hareketin bitmişliği ve bu oluşmuş hareketin şimdiki zamanıdır. İş bu yönüyle ele alındığında hareketin bitirilmiş, işlenmiş olduğunun ifade edilmesini yani tarzını mış eki, hareketin zamanını, hali hazırdaki durumunu dır, tür eki karşılar. Bu arada Türkçe'de bitmişlik P ekiyle de elde edilir. P eki git iptir şeklinde fiillere iliştirilerek hareketin bitmiş olduğunu ifade eder. Yine P ekiyle miş ekiyle sağlanabilen miş olacak gibi geleceklik bildirebilen bir yapı oluşturulmaz. Yani P eki salt bitmişlik eki olarak kullanılır. Men onları görmüşem. Onlar işlerini bitiribler. Örnekler: I haven't seen my father. Babamı görmedim. Görmüş değilim. We already have sent a mail to them. Onlara henüz bir mail gönderdik. Göndermişiz. I suppose your father hasn't returned from Ankara yet. Have you already seen this new film? Hali hazırda bu filmi seyretmiş misin? I have known him since my childhood. Onu çocukluğumdan beri tanımış bulunuyorum. I haven't breakfast yet. Henüz kahvaltı yapmadım. Yapmış değilim. The child has loosened his money. Çocuk parasını çaldırmış. Parasını çaldırdı.